Başlasın abi. Nereye gidelim?
Kayıt başladı. Yüreğinin götürdüğü yere. B mi yapalım yine? İlker.
Yapalım abi.
B B abi.
Önden flash'ı atıyorum, sonra sisleyeceğim içeriye.
Tamam.
Hay amına.
Ah.
Palas var. Palas diyorum, kitchen ya. Palas nereden çıktı? Kitchen 1.
Short 2 olabilir, dikkat.
Takip ettim.
Kitchen'ın canı çok az kaldı abi.
Ah. Uf. Çok iyi. Çok iyisiniz be.
Helal.
A mı?
Evet.
Abi smoke'ları alın. Hepsini, her yeri smoke'layalım.
Aldım.
Aşağıda. Kim o beni bloklayan?
Pardon. Ben yandaydım.
Kaçamadım. City var.
Koruyun, bomba kuruyorum.
City var. Helal. Çok iyiydi.
CT'nin. CT'ye dikkat abi.
Bravo.
CT var.
Helal be.
İpne iki can bıraktı ya.
Elemana 95 vurmuşum. Beni öldürene.
Evet, nereden?
Hiç fark etmez abi, götür bizi.
A'ya gidelim hadi.
Mid'den B yapalım mı?
Mid mi? Tamam, olur olur olur.
Bakan var. Short'a dikkat olabiliyor orada.
Arabada, arabada, arabada.
Araba. Yapma.
Girin girin girin. Sayda girin.
Girdim.
Kitchen'da iki kişi var. İki kişi kitchen'da. Pencereden çıktı. Öldü mü? Ölmüş.
Pencereden çıkma.
O zaman bir kişi kaldı. Under. Şu an Lazia'ya ateş ediyor da o gelmez ya. Lan.
Aa!
Ulan hepiniz öldünüz lan.
Hepimiz öldük lan. Oğlum yerin altındayım, etkilemez dedim.
Kaçamadım be.
Adam hariç hepiniz öldünüz. Biz ne anladık bu işten?
Daha kötü oldu.
Bu onlara büyük bir ders oldu. Yani bombayı patlatmak için oradan ayrılmayacağımızı anlamışlardır.
Hadi A gidelim. Sisleri atın. Sağda köşede var, dikkat et.
Short AWP dikkat abi.
Kaç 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 kaç.
Bomba kur. Bir kişi City. Senin neyin abi kaldı?
Şeyden, connector'dan gelecek. Helal.
Helal be. B yapalım mı?
Olur.
Ben A'dan ses çıkarayım abi, siz B'ye geçin.
Tamam.
Tamam. Smoke falan at kanka sen orada.
Ses çıkar, geri dön ama.
Tamam abi.
Çok oyalanma, geri dön.
Biz shift basalım abi bir yerden sonra.
Tamam.
Buradan sonra shift basalım.
Mid bakan yok.
Short'tan dönüyorlar. Aynen. Gir abi gir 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 gir. Aa!
Vay orospu çocuğu.
İpne evladı ya. Tamam temiz.
Vurdun abi.
Kitchen'a dikkat. A'da bir tanesi daha.
Aa,
Kitchen.
Vay ne ya. Nereden biliyordum benim burada olduğumu?
Kitchen'dan giriyor kanka.
Koru yeter Nazım.
Tamam. Aldık.
Kaç.
Helal.
Götü kurtar yeter. Helal.
Tertemiz.
Oh.
Mid B yapalım mı?
Olur. Mid to be yapalım.
Dikkat edin.
Güzel.
Oraya attıydım ben smoke. Az oldu.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Çok iyisin be. Arkadan yedik. Devam edin, devam edin. B'ye girin.
B'de adam var abi bir tane.
Bizim adam tamam. Connector'da.
Ayıp ne ya. Görüyor muydu o beni ya?
Koru.
Kur bombayı. At sisin varsa.
Çok güzel. Mükemmel.
Olumsuz.
<clears throat> CT gelebilir.
Vay am. Çok sekiyor ya.
Connector mı?
Daha gelmedi de oradan gelecek muhtemelen.
Hmm.
Aa, çıkarsa bekliyoruz.
Ah.
Aa!
Hayda. Tabanca tabanca tabanca.
Tamam, patlar o.
Çözüyor bomba çözüyor.
Çözüyor.
Helal be.
Ah be.
AWP'yi tutamadık. Neyse para var. Ben yukarıdan Palas'tan gireceğim.
En iyi.
Tamam.
Tamam.
Ben de oradan girerim.
Biz Enes ve Göktuğ alttan giriyoruz.
Smoke'ları atıp yapıştırıyoruz abi içeri.
Aynen. Önümüzü direkt ben smokluyorum.
Nazım önden ben gireyim, muhtemelen elemanın biri oradan koşacak bize.
Tamam.
Eyvah.
Aynen. Burası sistemi sıkıntı oldu.
Burak abi yavaş. Burak abi biraz yavaş.
Abi direkt size bakan var bir tane.
Nazım girme girme.
Helal abi, çok güzel.
Açıldı.
Solunda olur galiba.
Vay ya. Sıkarak dedim de.
Şerefsiz ya, nasıl kafa vurdu.
Ha, şey orada. Bomba altta kalmış.
Şerefsiz ya, kafa attı. Gel midden girelim gel.
Sen git oradan.
Ah be.
Al kaç, al kaç.
Aa, bomba ileride ya. 30 saniyesi var abi. Burada buraya oynaması lazım.
Sağında bir tane daha var. Kur bombayı.
Eğil.
O merdivenden üste çıktı o.
Güzeldi güzel.
Yani
İyiydi ya.
Eline sağlık.
Nazar boncuğu olsun bu da.
34 yemiş. Vuramamışız ya. Keleş çok sekiyor. Aşırı sekiyor ya.
Mid B yapalım mı?
Abi mid AWP olacak. O yüzden mid'i zor şey yaparız.
Evet doğru.
B'ye
B'ye
B yapalım o zaman direkt.
girelim direkt.
direkt girelim. Sağa geçti.
Adam kör. Adam kör.
Gördüm.
Adam hala kör.
Adam kitchen'da.
Oo, AWP var. Bir kişi kaldı. Kitchen'da AWP var.
Evet.
Elinize sağlık.
Çok şükür iyi bir silah aldık ya.
Nereye gidelim?
Hiç fark etmez. Ne yapalım?
Ben bir mid bakacağım abi.
Mid B yapabiliriz veya mid A duruma
İndirebilirsem.
Olur.
Aynen.
göre.
Tamam, midden B'ye girelim. Kapattım connector'ı.
Takipteyim.
Hadi ya, duymuş beni.
Balkon bakıyor.
Short geldi.
Amına koduklarım ya.
Neyse güzel güzel.
Bu eli bedava verdik biz ya.
Sağlık olsun. AWP'leri var.
Bence yavaş A oynayalım.
Olur.
Bunlar çok hareketli oynuyorlar çünkü. Yavaş A oynarsak sabırsızlanırlar. Ses vermeden shift'ten A'ya girelim.
Buradan da duymazlar bizi ya. <laughs> Ha işte şimdi olur.
Duyar abi duyar.
Buradan duyar ya.
Evet, şimdi olur. Bekleyelim 1.15'e kadar.
Ne durumdayız?
1.15'e kadar bekliyoruz. 1.15'te patlayalım. Hazır mısınız?
Flash atıyorum. Attım.
City'de bir kişi var. Bir kişi City.
Yaktım.
Burada.
Kuruyorum bombayı.
Kurun abi. Şurada bak.
Sisin içinde adam var. Yukarıda gördüm Burak abi sağda.
Gördüm.
Eline sağlık.
Sol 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 sol.
City geldi City. Lazia sola dön. Adamların base'ine doğru. Aynen sol, heh, oradalar.
Vay amına.
Şerefsiz ya.
Amına kodumun çocuğu ya.
Nasıl vurdu lan?
Of.
Bu eleman ikidir böyle vuruyor.
Bu eleman görüyor gibi sanki.
İkidir böyle vuruyor bu eleman.
Aynen.
Bir şüphelendim.
Neydi onun ismi? Joka mı?
Evet. Bir şüphelendim. İkidir normal vurmuyor.
Aynen benim de dikkatimi çekti.
Para kalmadı.
Evet.
Söyleyin nereden gidelim? B
MP5. O
B
yapalım B.
zaman B'den under oynayalım.
patlayalım abi B. Aa Under'dan aynen.
Under connector A. Gel abi. Kim bu kap?
Ne diyorsunuz abi ya?
Takip et bro, takip et.
City var. Gel abi, A temiz.
B temiz geldim.
A da temiz.
A pardon düzeltiyorum.
Bir kişi City abi.
Pencere var sanki bir tane. Short short.
City. Canı az abi. Şunun arkasında. Bomba varsa.
Yok.
Bak hala sıkıyor. Şunun arkasında adam.
Gel.
Helal.
Helal.
Gel.
10 el.
Silah alamayan AK atabilirim. Enes sen sat onu.
Kanka sen at. Aynen. Eyvallah.
Oha.
Hay amına avradını sikeyim ya.
Oha oha.
Aha beni sisin içinde vurdu adam.
Of. İki tane şey var. CT bir tane daha var kanka. Of.
Başaramadık.
Abi adam AWP'yi bir oturttu.
Hayır beni sisin içinde vurdu. İmkansız ya. AWP ile yani.
Ha, bunlar alamaz ya.
A gidiyorum.
Bekel
B'deyim ben.
B.
var ya.
A geliyor bir kişi en az.
Yok daha neler ya.
Oha. Bana direkt.
Eleman izliyor mu ne yapıyor?
Dikkat attı bana direkt.
Amına kodum ya.
Allah bunlar açtı herhalde ha, ben size söyleyeyim. Böyle bir dakika dolacak bir iş değil bu.
Evet. Aa 8'deyiz normal. Burak abi bilir bu 8'i.
Bilmek istemiyorum.
A'dayım ben. A'dalar.
Geliyorlar A'ya.
B temiz döndüm. Bu arada elemanlar 4 kişi oynuyor.
Ananın amı ya. Nasıl vuruyorsun sen beni?
Baba adam izliyor.
Çok güzel. Çok güzel abi. Solda hemen. Helal be.
Nasıl AK'yi çaldım ama Burak abinin önünden.
Lan ben diyorum AK yok muydu buradan nereye gitti diyorum.
<laughs>
<laughs>
Adam havada düştü. Adam düşerken elinden aldı silah.
Kardeşim benim hakkımdı.
Hızlı olan kazanır abi.
B'ye gidiyor bunlar büyük ihtimalle, mid gelmiyorlar.
Mid var, mid var. Mid var bir tane. Helal.
Mid boş abi.
B'ye dönüyorum.
Bomba burada, bomba.
B'de bir kişi var.
Aa bomba harbiden midde düş. Aa burada burada burada. Connector.
Vay.
Yuh.
Vay şerefsiz evladı be.
Aa oha.
Aynı anda yedik kafayı. Bu ne?
Ben hak ettim de.
Bombaya dönmemiz lazımdı ya. Mid'de düşmüş bomba.
Aha bağırdık size.
Smoke geldi mi de?
Çok iyi.
Burada.
Aşağıdan gelen var. A'ya. Bombanız varsa sallayın. Oha nereden vurdu lan o seni?
Solda kutuya çıktı o. Duydum ben.
Kafa yedi bir tane. Helal.
Alırsın ya.
Can az onun lazım.
Sakin.
Solda.
Tamam canı bir.
Helal.
Ne yapıyorsun lan?
Helal sana.
Ulan görünmedi ya. Sinirlendim. Elemana bomba attım. B temiz.
Mid de yok. Vurdum.
Oo! AK düşürdüm oraya. Merdivenlerin altında AK var. AWP var, gösterme.
Oo, ulan onu ben görmedim.
Artık AWP bizim.
Adam.
İsteyen var mı?
Eyvallah.
At bana.
Eyvallah. O zaman mide oturdum ben.
B'deyim.
A'dayım.
Bir yüksek ihtimal B'ye gelecekler.
Değil mi? Kapattılar benim burayı.
B flash. B geliyor, B geliyor.
Döndüm B'ye.
B geldi, B geldi.
Var B.
Mid aldım.
Dönüyor olabilir. Tünele dikkat edin.
Under olabilir mi?
Dönmemiş. Geliyorlar.
Duyuyorum. Üstümde adamlar. Lazia adamların ikisi de burada.
Yukarıdan geliyorlar. Bir kişi yukarıda.
Lazia.
Vay.
Helal size.
Yalnız nasıl kafa yedim gördünüz mü?
Gördüm. Bu adam görüyor ya.
Çok güzel kafa yemedim mi?
Bence.
Bana da kafa attı pezevenk.
Bence görüyor adam.
Yo abi çok güzel kafa yedim ben. <laughs>
Direkt olduğun yere attı yani, gördüm. Saniye, saliselik bir şey.
Eyvallah Göksu, sen kullan.
Peki, peki abi.
Yandı yandı yandı. Eleman öldü.
<laughs> B temiz.
Kaçtı.
Hay amına koyayım. Canı bir onun ha.
Evet.
Ya yuh ya, vurdum adama ya.
Aga o adamın canı bir diyorum.
Vallahi billahi. Döndüler mi? Bomba burada değilse B'ye gitmişlerdir.
Dönmüş bu.
Dönmüş.
Oo. Bu piç iyi vuruyor ya.
70 vurmuşum piçe ya.
Neyse. Bir elde alırız herhalde. Buradan da berabere kalmayız.
İnşallah canım be.
O zaman bir Deagle Show yapalım. Oo, flash yedik. City'yi kapattılar. Oo, çok iyi. Elemanlar sisin içinde olabilir. Evet, sisin içinde, sisin içinde girdi kutu.
Yine fake yapıyor olabilirler ha.
Vallahi matematiksel
Can az.
Dönüyorlar.
Bomba yukarıda, bomba palasta.
Orospu çocuğu be.
Helal. Diğeri
Kendi
Biri
de orada.
base'inde.
daha var, biri daha var.
B'ye dönüyor olabilirler.
Bomba palastaydı en son. Şuradaydı.
Vay ucu.
Palas'ta.
Yok abi, onda sıkıntı
Yuh.
Yok daha neler ya.
var ya.
Bu hiç normal bir vuruş değildi ama. Neyse, şans diyelim.
Şans
Aha para
Eko kalacağım ben.
şans.
bitti para.
Eko kalsak daha iyi olabilir. <laughs> Kaybedebiliriz. Haberiniz olsun.
İyi hadi Eko kalalım o zaman.
Tamam.
Almayak bence ya. Kalırsak el kesin gider.
Gitsin ya. Aramızda Eko kalmayan arkadaşlar var.
Aldım ben tabancalıyım.
Geldi iki kişi. Ya
Adam öldü amına koyayım.
Aa! Yakın.
Gökte vur. Eline sağlık. Yukarıda bir kişi var.
Güzel.
Helal, AK'yi aldı.
Helal abi.
Adam gör.
Gördün solda.
Helal be.
Helal be.
Adam attı kılancı, yaptı şovunu.
Adam oynuyor ya.
Vallahi gereken yapıldı.
Eline sağlık.
Oy.
Eko'da bile yendik ya.